Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Emir var. Bugün sizlerle beraber hologramlı kutu açacağız. Hemen başlayalım Emir. Hadi açalım. İnşallah güzel şeyler çıkar.
Fenerbahçe de çıkarmış.
Yok. <laughs> Fenerbahçe çıkmasın. İlk şeyinde ne oluyor? Aa, görme.
Beşiktaş.
Neyse buraya bırak. E dur dur açma, onu en son açarız. O şeyle. Evet, aç bunu. Ver sonra bana hemen. Bekle. Evet, al Emir, sen bunu aç. Hadi bakalım arkadaşlar, ben de bunu açıyorum. Mbappe ve ney bu? Romelu Lukaku çıktı. Seninkine ne çıktı? Roberto Carlos ve Walker çıktı. Al bunu aç hemen. Bekle. Al bunu aç Emir. Ben de bunu açayım. Ne çıktı? Bekle bekle bekle. Emiliano Martinez ve Luka Modric çıktı. Sana ne çıktı? De, Go, Cody Gakpo ve Declan Rice çıktı. İkisi çıktı Emir'e. Emir aç bunu, ben de bunu açayım hemen. Bakalım. N'Golo Kante. Bu ne? William Saliba çıktı. Sana ne çıktı? Haaland ve De Jong çıktı. Bu ne? Yunus Akgün ve İlkay Gündoğan çıktı.
Galatasaray bu.
Evet. Ve hologramlı kartımız N'Koudou çıktı.
Nerede Beşiktaş?
Beşiktaşlı çıktı. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı en son. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.